Show Jumbo muhabbet kuşu özellikleri ve bakımı. Jumbo muhabbet kuşunun kökeni muhabbet kuşu olarak bilinen jumbo muhabbet kuşu Türkiye'de en çok beslenen kuş türlerindendir. Avrupa'da ismi şov kuşu olan bu hayvanların anavatanı İngiltere'dir. İngiltere'den dünyaya yayılan bu kuşlar, genelde rengarenktir. Sarı olarak bilinseler de beyaz, mavi ve yeşil renklere de rastlanır. Bu kuşların bir diğer adı da gevezedir. Devamlı ötmeleri ile bilinirler. Jumbo muhabbet kuşu özellikleri. Jumbo muhabbet kuşları, çok narin kuşlardır. Diğer muhabbet kuş türlerinden kafalarının büyük olması ile ayrılır. Jumbo muhabbet kuşlarının boyları yirmi ila yirmi beş santimetre arasındadır. Diğer türleriyle kıyaslandığında benekleri çok belirgin ve koyu renklidir. Bu kuşlar, rengarenk tüylere sahiptir ve kuyrukları genelde oldukça uzundur. Jumbo muhabbet kuşları insan canlısı olmaları ile tanınır. Ortalama boy, yetişkin, yirmi ila yirmi beş santimetre ömrü, yedi ila dokuz yıl egzersiz, günlük aile dostu, genellikle diğer evcil hayvan dostu, genellikle eğitilebilirlik, orta ila düşük jumbo muhabbet kuşları ilgiye, sese ve insana çok düşkündür. Sahiplerini benimser ve sahiplerine çok bağlı olurlar. Uzun zaman sahiplerini görmezlerse yemek yemez ve depresyona girerler. Bu muhabbet kuşları klasik muhabbet kuşlarına benzeseler de boyutları oldukça farklıdır. Vücutlarının uzunluğu yaklaşık yirmi dört santimetredir. Jumbo muhabbet kuşunun bakımı nasıl yapılmalı? Bu kuşların bakımı sırasında en çok karşılaşılan problemlerden birisi bu kuşların gagasının düşmesidir. Bu tür bir durumla karşılaşan kuş sahibi bu durum doğal olmasına rağmen kuşu veterinere götürmelidir. Bu kuşlar bazı zamanlarda gagalarını düşürür ve kısa bir zaman sonra yeni gaga çıkarır. Bu durum yaşandığında yapılması gereken gaga yerinin temizliğine özen gösterilmesi ve gaga yerinin mikrop kapmasının engellenmesidir. Jumbo muhabbet kuşunun bakımında diğer önemli nokta da kuşun beslenmesidir. Pet shop ve marketlerden bu kuşlara ait olan yemlerden alınmalıdır. Bu kuş yemlerin raf ömrü çok uzundur. Ayrıca jumbo muhabbet kuşları bala bayılır. Bu kuşlar kendileri için özel olarak yapılan ballı yemlerle beslenebilir. Böylece kısa zamanda daha iri, sağlıklı olur ve sistemli bir gelişim gösterirler. Bu muhabbet kuşları kuru yemişleri çok sever. Bu kuşlara bazen badem, fıstık ve fındık verilebilir. Ayrıca vitamin değerlerinden dolayı takviye için sebze ve meyve de verilebilir. Ancak sebze ve meyve sık verilmez. Bu kuşların bol miktarda su içmesi de gerekir. Suyu her zaman olmalıdır. Jumbo muhabbet kuşu kırması nasıl anlaşılır? Bu kuşlar kafalarının büyük olması ile anlaşılır. Bu kuşların kafasında bulunan tüyler de neredeyse gözünü kapatacak kadar uzundur. Boyları da yirmi beş santimetre gelir. Benekleri de ayırt edicidir. Bu kuşların tüyleri daha fazladır. Başlarında bulunan ibik de daha fazladır. Bu kuşlar evde beslemeye en uygun kuşlardır. Konuşmayı çok severler. İyi bir eğitim verilen bu kuşlar bin beş yüzden çok kelime söyleyebilir. Jumbo muhabbet kuşları hastalandığı zaman fazla kaşınma, tüylerini kabartma ve ishal gibi belirtiler gösterir.
Papağan ailesinden gelen bu kuşların, cinsiyeti için gagası incelenir. Kuşun gagası mavi ve benzeri bir renkte ise cinsiyeti erkek, gaga şeftali, pembe tonlardaysa cinsiyeti dişidir.